Bilerek orucunu bozdu veya bilerek orucunu bozdum cezası nedir falan gibi yazabilirsin. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'te orucunu bilerek bozmanın cezası nedir, bundan bahsedeceğiz. Hiçbir mazeret yok. Geçerli bir şey yok. Bir özür sahibi değilsin. Bir özrün yok. Ama bilerek orucunu yedin, orucunu bozdun bile bile. Bunun cezası nedir? Bunun günahı nedir? İşte bu soruların cevabını kardeşlerim şimdi sizlerle paylaşacağım. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz rivayet ediyor. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Hiçbir mazeret olmadan bile bile Ramazan-ı Şerif ayında bir gün orucunu bozan kimse bir sene boyu oruç tutsa kafi gelmez. İbn-i Mace'den naklediyorum hadisi şerif. Şimdi bu hadisi şeriften kasten Ramazan orucunu bozmakla ne kadar büyük bir mesuliyet ve telafisi güç bir hata işlenmiş olduğu anlaşılıyor. Hiçbir özrü yokken kasten oruç bozan kimse altmış gün kefaret tutar. Borcunu ödemiş olur belki ama bozmuş olduğu orucun sevabını bir daha elde edemez. O fazileti bulamaz. Peygamberimizin de ifade ettiği gibi kefaret orucu değil de bir yıl boyu oruç tutsa bile aynı mükafata bir daha kavuşamaz. Çünkü vaktinde yapılan bir ibadetin sevabına, faziletine kazası yapılmakla ulaşmak kardeşlerim mümkün olmaz. Bunu bir kere iyi anlayalım. Peki altmış gün dedik, kefaret lazım. Bir başka soru. Ramazan-ı Şerif ayında Ramazan-ı Şerif ayında oruç tutup orucunu bilerek bozmuşluğunuz var. Ama birden fazla. Belki iki, üç, beş, altı, sekiz, on bilmiyorsun sayısını. Ama bilerek orucunu bozduğun oruçların var. Bilerek bozduğun oruçların var. Ne yapmalısın? altmış gün mü tutacaksın? Kaç kere altmış gün tutacaksın? Her birini altmış gün mü tutacaksın tek tek? Şimdi bilerek oruç bozduğunuzu hatırlıyorsanız altmış gün toplu bir kefaret tutarsınız. Bir günde kaza altmış bir gün. İnşallah hepsi için geçerli olur. Allah'a da tevbe edin. Allah Teala affetsin. Şimdi bazı kardeşlerimiz de mesela bir takım mazeretleri öne sürerek e, oruçlarını bozduğunu filan söylüyor. Mesela diyor ki ders çalışmak lazım. İşte sınav zamanı falan. Ders çalışmak için orucumu bozmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Değil mi? Ramazan'da şimdi sınavlar falan var tabii. E, oruca niyet ediyorsun. Tutmamanın günahını biliyorsun. İslam'ın şartlarını yerine getirmemenin büyüklüğünü biliyorsun. Ondan sonra ee, ama oruç tutunca da aklına sürekli yemek geliyor. Bir de normalde hep bir şeyler yiyerek falan çalışıyorsa, hele abur cubur. Bazıları var böyle işte kraker türü bir şeyler yiyerek falan böyle çocuk öyle alışmış. Kendini öyle hazırlıyor derse falan. E şimdi de diyor ki Ramazan'da ben ders çalışamıyorum. Derslerim düşüyor, ben ne yapacağım? Dersler yüzünden diyor orucumu bozmak geçiyor aklımdan falan. Hacılar, cevap ne biliyor musun? Oruç zaten hocam, orucun manası bu demek zaten. <laughs> Sürekli yemek yemek isteyeceksin. Yani nefis sana hep aklına yemeği getirecek ama sen yemeyeceksin. Bu nefis terbiyesi işte bu oruç. Ya Rabbi, örnek vereyim mesela bu ekmek olsun. Yani bu ekmek, sen bunu bana helal kıldın normalde ama bugün ben oruçluyum. Oruçken bana yasak. Ben bunu yiyebilirim normal zamanlar ama şimdi senin için yemiyorum ya Rabbi. Söz verdim. Allah'ım bu su, bu işte telefon mesela su bardağı olsun. Hani farz-ı misal söylüyorum. Ya Rabbi bu su, ben bunu içebilirim normalde ama şimdi oruçlu olduğum için senin rızanı kazanmak için ben bu suyu içmiyorum ya Rabbi. Oruç bu demek. Anladın mı? Nefsini terbiye etmek demek. İradeni eğitmek demek. Bu Ramazan-ı Şerif'in genelde başlarında oluyor birkaç gün. Ondan sonra da vücut metabolizma alışıyor. Biyolojik olarak da alışıyor. Elhamdülillah. Ne yapmak lazım o zaman? Direnmek lazım. İnşallah. Yani kişinin, gençler, kardeşlerim, arkadaşlarım size söylüyorum. Karakterinizi oluşturacak bir büyük eğitimdir bu. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Kaçırmamak lazım. Allahu Teala Celle Celaluhu kolaylaştırsın diye dua edelim yine. Allah'ım kolay etsin. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Allah'ım zihin açıklığı versin. Allah'ım derslerinizde başarılar nasip eylesin inşallah diye dua ediyorum size.